Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçtik. Bugün izleyen niyetine annem kahve falı açacak. Kusura bakmayın, sesim biraz kötü çünkü çok hastayım. Böyle cebellam diyorum. Neyse dua edin de ölmeyen daha. Ondan sonra canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. İkinci bir kanalımız daha var. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı iki diye. Orada da yaptığımız yemekleri tatlısından tutun tuzlusuna kadar hepsini yapmaya çalışıyoruz. Bizim kendi nacizane tariflerimiz gibi de düşünebilirsiniz, değil mi? Deneyimlerimiz gibi de.
Yani
O kanalımıza da abone olup bize destek olmak isterseniz çok seviniriz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Canlarım, dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün annemizin niyetine kahve alacak. Ayrıca da e, özel açılım yapıyoruz. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan yazabilirsiniz. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan direkt bizi yazabilirsiniz diyorum. Ve sözü anneme bırakıyorum. <clears throat>
bize her türlü soruyu sorabilirsiniz. Her türlü sorumuzun görüşlerini alabilirsiniz. Şu da yapılıyor mu, bu da mı yapılıyor mu diye.
Tabii.
Şimdi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Gerçekten dün biz doktora gittik. Fatma zaten ondan birkaç gün önceden hastaydı. Ben de benim yanımda geldi doktor.
Çok kötü.
Biz oradan gelirken tabii üç buçukçu gezdik bayağı. <laughs> Ondan sonra tabii ben dışarıda oturdum. Üşüdüm, merdiven inemedim. Fatma da iyiydi. Oralarda dolaşırken hem güneş geçti hem soğuk geçti. Biraz daha üşüttük.
Hmm.
Ondan üzerinize afiyet olsun. Sizler hastalanmayın olursunuz. Şimdi sizi fazla bekletmeden açacağım diyeceğim ama şu bizim anne kızın yaşa Ege'de anne kızın yaşantısı ikiye de abone olursanız gerçekten çok sevineceğiz.
İki.
Ve de bu aboneler, o abone olmak ücretsiz canlarım benim. Elleriniz dert görmesin. Sizleri çok seviyoruz ve öpüyoruz. Nefesim yetmedi bu arada.
Evet.
<laughs> Şunu ben takayım.
Evet.
Hemen size bakayım. Tamam mı tatlım? <laughs> Tabii yetmedi. Kafiye gibi oldu. <laughs> Şehir dışına yola gidecek olanlarımız. Şehir dışına giderken üç yere uğrayacaksınız. Dördüncü yere gitmek için ondan sonra yola çıkacaksınız. Nereye gidiyorsunuz bilmiyorum ama yolumuz çok güzel. Ama ne olursunuz eğer arabayla gideceksiniz arabanıza bakım yaptırın. Otobüsle gideceksiniz tabii otobüsler zaten bakım yaptırıyorlar canlarım. Dikkatli olalım diyeceğim canlarım. Hmm.
Ama Allah'a para var. Tabii bayram geliyor.
Hmm. Bayram geliyor.
Tatile gidilecek.
Bayram geliyor.
Ne? Allah hayırlı bayramlara kavuştursun. Nice bayramlar göstersin herkese. Ama ne olur gidip gelirken her şeyimize e, şey özen gösterirsek, yollardan birbirimize de hani tavırlı olmazsak güzel bir bayram geçiririz. Tamam mı canlarım? Şimdi gerçekten çok güzel bir para geliyor elinize ama ki bu para iki parça hakkında gelecek. İki parça bölümünde gelecek. Birini bir hafta önce alacaksınız, birinde üç gün sonra alacaksınız. Ama ikisi de yüklü miktarda para, güzel bir para. <sighs> Bu tatsız bir haber şimdi. Şimdi göğsünden rahatsız olan kişilere söylüyorum.
Hmm.
Evet. Burada bak.
Hakikaten göğüs çıkmış. Göğüs, göğüs.
Bak, göğsünden rahatsız olan kişiler ne olursa kendinizi banyoya girdiğiniz zaman biraz tanımlama yapın, biraz yoklama yapın. Ama şu neydi, keten miydi?
Zaten.
Ketemlere gidin, bir baktırın ne olursunuz. Göğüs rahatsızlığı çekeceksiniz hayatım. Bazı kişilerimizin ağrılar, sancıları olabilir. En ufak bir belirtisi sertlik olabilir. Nohut kadar, mercimek kadar olsa da siz bir gidin.
Tabii.
Bir doktora görünmekte fayda vardır. Gerçekten e, bak inanın bana çok acayip çıkmış yani, görebilir misiniz bilmiyorum. Şurada hemen göğüs çıkmış. Dikkat edelim canlarım. Tamam mı canım? Ee, hani sonradan erken teşhiste fayda var.
Tabii.
Erken baktırmakta, erken bir hani ilaç tedavisi görmekte çok fayda var. Sevdiklerimizden ayrı düşmemek için. Tamam mı canlarım? Şimdi resmiyetlik sorun yaşayan kişilerimiz var. Ne olursunuz gitmeden, şu tatillerinize gitmeden önce bu resmiyetlik işlerinizi halledip de giderseniz yolda bir de hani alınıp sorun yaşaman diye söylüyorum. Siz bilirsiniz ama yolda alınma gibi durumlarınız olacak. Dikkat edelim canlarım benim. Bu geçmişten kalan <clears throat> geçmişten kalan bazı sorunlarınız var, sıkıntılarınız var. Gerçekten büyük bir sıkıntı bunlar. iki, dört. Dört tane dosyan var senin geçmişten kalan kardeşim. Dört tane dosyası olan kişilerimiz. Gıcık kalıyorlar.
Su iç.
Ee, ona şey demek istemiyorum. Harcalarımız var, olmayanımız var. Hadi biz tutamıyoruz da. Canım gerçekten hani bu dosyalar hani kötü bir şey değil. Sen bir git, var mı yok mu yoklamam, aramam ya da e-devletleriniz var, onlardan bakarsanız daha iyi olur. Tamam mı? Hani yolda böyle çocuğunuz çoluğunuzla bir sorun yaşaman diye söylerim. Çünkü bayram vakti denetimler sıkıntı. Yani böyle aramalar oluyor. Dikkat edelim canlarım. Gerçekten bir, uzun bir yolumuz var ama bu yol harika bir şey. Çiçek gibi açacak bir yolumuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi gidecek olanlarımız var. Bir dakika bak. altı kişi gidenlerimiz var. bir, iki, üç. üç kişi gidenlerimiz var. <coughs> dört kişi gidenlerimiz var. Ne olur dikkat edelim. Hani gittiğimiz yer çok güzel, gideceğimiz yol da güzel. Ama yine birbirimize dediğim gibi saygılı olmakta fayda var canlarım. Kalabalık içine gireceksiniz. Ee, fazla güneşe çıkmayalım. Soğukta da kalmayalım. Çünkü neden? Yani bildiğiniz gibi hem e, kalabalık içinde bulaşan hastalıklar var. Yani sıcakta da güneş geçme durumu var. Bir rahatsızlık yaşamayalım diye söylüyorum. Tamam mı canlar? Düğün edecek olanlarımız var. Düğün edecek olan kişilerimiz gerçekten çok güzel, çok mutlular. Ama kim ne olur biraz bir sıkıntı yaşayacaklar. Ee, bir kargaşa var. Bir şey söyleyeceğim ne olur. Bu düğünlerimizde, düğün sahiplerimize asıl söyleyeceğim. Eğer beni izliyorlarsa ya da izleyenlerimiz varsa. Düğün sahiplerimiz ne olursunuz düğünlerimizde silah atmaya izin vermeyelim. Olmadık sorunlar yaşamamak için, olmadık insanların hani kendimizin olur, başka birinin olur, bir üzücü olay yaşamamak için ne olursunuz düğünde bir hani silah atma işesine izin vermeyelim lütfen. Bence daha güzel olacak. Ve gerçekten o kadar şahane ki yani yollarınız bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yolunuz var ha. Hadi üçünü bir yere gideceksiniz de dördüncüye gideceksiniz. Beşinciyi nereden gelirken uğrayacaksınız demek ki bir yerlere. Bence onu diyeyim. Canlarım biraz sıkıntınız var ama bu sıkıntı sekizinci ayda anca bitecek bir sıkıntı. Şu anda değil. Yani biraz uzun sürecek. Az bir zaman kaldı desek de yeri var zaten. Dördüncü aya girmek üzereyiz. Ee, zaten hani dördüncü ayda da sonra da dört ay sonra sekizinci ay gelecek zaten. Canlarım eşya taşıyacak olan kişilerimiz var. Eşyalarınızı şimdi değil ama bir bayramdan sonra bir selamete erin. Ondan sonra bir miktar para sorunumuz var. Paradan sonra taşıma durumunuz olacak. Bir yani nasıl diyeyim hani elimiz bir rahatlar, bayramdan sonra bir rahatlama olursa daha gerçi iki bayram arasına gireceğiz ama yine de rahatlamaya çalıştırırsanız elinizi ondan sonra yaparsanız taşımanızı, toplanmanızı, yerleşmenizi ondan sonra daha iyi olur. Şimdi şöyle var. Eğer ev sahibinizle anlaşma gibi bir durumunuz varsa anlaşın. Nakliye parası ayrı bir şey, peşinat parası ayrı bir şey, kira parası ayrı bir şey. Eğer anlaşma durumunuz varsa gerçekten anlaşın. Öyle oturun taşınmayın derim. Tabii ki eviniz iyiyse, rahatsanız yani. Ama ben rahat değilim, istemiyorum, burada mahallede istemiyorum diye diyebilirseniz o zaman siz bilirsiniz. Ama biraz daha sabırlı olun derim sizin için hayatım.
<sighs> Şimdi şunu diyeyim. Bir iş düşünüyorsunuz, iş düşünenlerimiz var. Gerçekten bu işin olması için de çok dua edenimiz var. Ama bu iş sizin için hayırlı mı hayırsız mı bilmiyorsunuz. Gerçekten elinize eğer bu iş olursa elinizi ayağınıza bulaşacak bir iş. İyi bir şey değil. Tamam mı? Kendiniz mi kuracaksınız işi? Evet, kendiniz kuracaksınız. Biraz zaman tanıyın, araştırın. Acaba ben bu işi yapabilir miyim? Başarabilir miyim? Gerçekten hani bir kazanç sağlayabilir miyim? İyice bir araştırın, sorun. Ondan sonra bu işi kurmaya kalkın. Çünkü zarar göreceksiniz. Sizin, size bunu söyleyeyim. Hele de bir ortakla hiç girmeyin böyle bir işe. Çünkü yol, yol, yola gidip geleceksiniz devamlı olarak burada. O yüzden diyorum ortaklı bir işe girmeyin diyorum size. Onun için. Şükür namazınız var. Gerçekten çok güzel. Şükür ediyorsunuz. Tabii ki insan hayatında şükretmek için çok şey var. Ama tabii bunu görebilmek lazım. Şükür etmek için görebilmek lazım. Nefes almamız bile şükür icabını gösteren bir durumdur canlarım. Elimiz ayağımız tutuyorsak, konuşuyorsak, nefes alıyorsak, yürüyebiliyorsak, bilhassa yürüyebiliyorsak o bizim için büyük bir şükür amacıdır canlarım. Canlarım, çiçek bekleyenlerimiz var. Ah, bu çiçek geliyor. Ben de uzun zamandır almadım çiçek. Evren bana da gönderse iyi olacak. <laughs>
Evrenin kendine ait o.
Evren bana bir çiçek, evren bana bir çiçek. <laughs> Şimdi şaka canlarım. Şimdi dediğim gibi gerçekten çiçek bekleyenlerimiz var. Tabii ki insana hani birbirinden hediyeleşmek, bir çiçek olsun, bir küçük bir hediye de olsa birbirinin sevdiğini gösterir. Onu unutmadığını gösterir. Ona saygılı olduğunu gösterir canlarım. Eğer az bir şey de olsa küçük bir miktarlarda birbirinize hediye alırsanız bir çiçek gibi, ya bunu da sana aldım geldim, aşkım hayatım, yani ne bileyim anneciğim babacığım gibi diyerseniz sizin için gerçekten çok güzel. Aynen verdiğiniz kişi için de unutulmaz bir şey olacak. Ben size diyebilirim. Çünkü karşı taraf o kadar ki üzgün, kırgın kendine. Dışarı değil. Ne yaparsam yapayım kıymet bilinmiyor diye düşünüyor olabilirler canlarım. Pazara mı gidiyorsunuz, nereye gidiyorsunuz bilemiyorum. Pazar, çünkü elinizde bir tane çanta var. Bu pazar çantasına benziyor. Bu kol çantası değil hayatım. Ama ki ne olur bastığımız yerlere dikkat edelim. Bir kaldırıma çıkarken, kaldırımdan inerken Allah korusun. Aman diyeyim Allah korusun. Ne olursun demeyeyim yine orasını. Siz gene dikkat edin, tamam mı? Bir boşluk görünüyor çünkü burada. Allah korusun.
Araba alacak kişilerimiz var şu günlerde. Araba alacak kişilerimiz ne olursunuz biraz bir dikkat edelim. Araba güzel, hoş da. Ama e, aldığımız zaman ne olursa bir kan akıtalım. Kan. Bir tavuk keselim, bir küçük kuzu keselim. Koyun olur, kuzu olur. Yani bir kan akıtmakta fayda var. Tamam mı? Kendimiz zarar görmemek için. Bunu yaparsanız sizin için çok hayırlı ve güzel olacak canlarım. Gerçekten. üç beş kişilik bir yemek görünüyor. Yemeğiniz de çok iyi. Hayırlı. Mehmet olur, Murat olur. Adın içinde M harfi geçenler. Bu arabayı alacak olan kişilerimiz canlarım. Tamam mı? Evinizde bir parça yemek verirseniz, hayrınızı yaparsanız, kanınızı akıttığınız zaman kanınızı da <laughs> kendini değil, bir hayvan kesin. Tamam mı canlarım? Ondan sonra. <laughs> Bu e, arada bir e, bu ayda değil de beşinci ayda alacak olanlar da var. Onlar biraz daha beklesinler. altı yedinci ayda gibi olacak görünüyor. Tabii beşinci ay, dördüncü ayda alanlar hariç bakın arabayı. beşinci ayda alacak olan kişiler biraz beklesinler. Beklerlerse biraz sıkıntılar var çünkü o yüzden diyorum. Bu sıkıntıyı atarlarsa ondan sonra giderler. Alacaklar, gelecekler kendi şehrine. Yalnız oldukları şehirden değil dışarıdan alacaklar. Hayatım bakın bir şey diyeceğim. Hepimizin belki genelde yüzde sekseninin evinde bir yaşlı insanımız var. Var. Ama size şunu söyleyeyim. Ne olursunuz, ne olursunuz. Bu yaşlı insanlarımızı huzur evine, bakım evine vermeyelim. Mümkünse evimizde bakalım. Bakmaya çalışalım. Çalışıyor olabiliriz, doğrudur. Yanına masaya koyalım. Orada yatalaksa da o alır kendisi yer. Akşama kadar dursun. Kendi gelince anneciğim, babacığım neyse sen buradan al ye. Ben akşama kadar gelince temizlerim akşamleyin. Sen ye iç akşama kadar dersiniz. Ne olursunuz oralara yatırmayın. Tamam mı canlarım? Şimdi siz de bir dua eden yaşlı bir kişi olduğu için bunu söylüyorum. İnanın bana hane için tam ortasında. Hanenizin tam ortasında. Çünkü dokuz evladı bir anne baba sığdırıyormuş evin içine ama dokuz evlat bir anneyi babayı sığdıramıyor bir odaya. Sığdıramıyor. O yüzden gün gelecek siz de anne baba olacaksınız. Sizlerin de eğer ki yurda vermeye gidiyorsanız çocuklarınızı da alın yanınıza, olur mu? Çünkü gelecekte siz de ona, o da sizi koyup gelecek oraya. O yüzden büyüklerimize saygılı olalım canlarım. Şu günler gerçekten sıkıntı içindesiniz. Tamam, herkes sıkıntı içinde. Biraz sabırlı olmakta fayda var. Biraz hani nasıl diyeyim düşünceli olmakta, saygılı olmakta fayda var. bir, iki, üç, dört tane sıkıntı yaşayanlarımız var. Gerçekten dört tane sıkıntılar var. Ayrıca bir de iki tane sıkıntı yaşayanlarımız var. Adın içinde Ş harfi olanlar, P, Pelin'in P'si.
Ali'nin A'sı, bir de vallahi Gül'ün G'si var. Güllü'nün G'si. Bu kişilerimiz ne olursun gerçekten çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Dikkat edelim canlarım. Gerçekten kalabalık içindesiniz. Sıkıntıyı da fazla hani sizin üstünüze atmak istemiyorum. Kendimizi seversek, sayarsak çok güzel olacak. Ve hanemizin üstüne yıldız doğacak canlarım. Fatma'nın da görüşlerini alalım. Ondan sonra size veda edelim. Aslında istemesek de.
<laughs> Aynen canlarım.
<laughs>
Evet. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Ayrıca da ikinci bir kanalımız daha var. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı iki diye. O kanalımıza da abone olmak isterseniz bizi orada beş yüz abone geçmemiz gerekiyor ve üç bin saat geçmemiz gerekiyormuş. Ona da yardımcı olursanız gerçekten çok seviniriz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca da özel açılım yapıyoruz. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan direkt bize yazabilirsiniz. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan bize direkt yazabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hasta olmayın diyorum. Hoşçakalın.